Merhabalar, akıllı tam sinüs inverterlarda e, akü tipi seçmek neden önemlidir e, ve akü tipi e, cihaz üzerinde nasıl ayarlanır, bundan bahsedeceğim. E, her akü tipinin kuru, sulu, jel e, veya farklı tipteki A G M tipteki akülerin e, farklı şarj eğrileri vardır. E, bunların e, maksimum şarj voltajı farklıdır. E, şarjı kesmeniz gereken voltajdan bahsediyorum. Veya düşük akü gerilimi farklıdır. Ee, onun dışında yüzer şarj voltajları ayrıdır. Yani bu yüzden ne yapabiliriz? Akü tipini seçersek eğer sistemimiz için en sağlıklı e, olan şeyi yaparız. Genel olarak sistemlerde jel A G M tipi aküler kullanılıyor. Solar sistemlerde, e, U P S'lerde de aynı şekilde olduğu için e, zaten kuru ve sulu aküler e, jel A G M grubuna göre e, daha verimsiz. E, böyle bir şeyde hani enerji sonuçta e, güneş panelleriyle karşılanıyor. Sizin için çok daha değerli. Verim çok önemli sizin için. Jel akü kullanmanızı, A G M akü kullanmanızı öneririm. Akü tipi ile ilgili e, parametremiz sıfır beş parametresi. Parametre menüsüne Enter tuşuna üç saniye basarak giriyoruz. Parametre ekranı geldi. sıfır beş parametresi akü tipini seçer demiştik. Yön tuşlarıyla sıfır beşe geldikten sonra bir kez Enter'a basıyorum. Artık akü tipimi seçebilirim. A G M, sulu akü, user seçenekleri var. Şimdi eğer e, genel olarak kullanılan e, jel A G M grubunu kullanıyorsanız A G M aküde kalabilir. Veya sulu akü kullanıyorsanız suluda kalabilir. Bunlar otomatik olarak ilgili parametreleri değiştirir. E, yani kendi şarj voltajını e, jel, yani aslında marka modele göre de değişir bu şarj voltajları. E, herhangi bir jel akü ile diğer marka bir jel akünün e, maksimum şarj voltajı veya akü, e, aküden artık yükleri kesmeniz gereken voltaj birbirinden farklı olabilir. Aynı şekilde sulu aküler için de. Peki bu durumda ne yapacağız? Ben daha hassas ayarlar yapmak istiyorum diyorsanız eğer akü tipini User U S E moduna alıp Enter tuşuna basarsınız. Peki artık e, sizin kendi akünüze göre, kullandığınız aküye göre ayarlar yapmanız gerek. sıfır beşi U S E'ye aldıktan sonra kendi akünüzün teknik dokümanını incelersiniz. Orada size bazı şeyler önerilir, önerilir değerler. Maksimum şarj gerilimi, işte akü, e, ya orada bir şarj eğrisi olur. Onu inceleyerek görebilirsiniz. Akü ile ilgili değerleri tepe ve e, Minimum değeri görürseniz eğer bunlar yeterli olacaktır. Peki bunları e, nasıl ayarlayabiliriz? Eğer sıfır beş modunu U S E'ye getirdiyseniz artık yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi dokuzuncu parametreler sizin için e, kullanılabilir parametrelerdir. Eğer siz A G M tercih ettiyseniz, sulu e, tercih ettiyseniz bu parametreleri değiştirseniz dahi bunlar geçerli olmaz. Gördüğünüz gibi ayar yaptıktan sonra bizim e, sıfır beş akü tipimiz User'da, U S E'de. Şimdi yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi dokuzuncu parametreye inelim. Onları inceleyelim. yirmi altıncı parametre sizin akünüzün, e, parametre gireceğiniz akünün hızlı şarj voltajıdır. Bu on iki volt bir akü grubu e, için on dört nokta bir olabilir. Bu seviyelerde olur. E, belki bir iki bir volt, e, bir şeyler fark edebilir. Peki yirmi yedi nedir? yirmi yedi de, e, dengeleme voltajıdır. Akülerinizi bu gerilimde tutar. yirmi dokuz da kesme voltajıdır. Dediğim gibi yirmi dokuz volttan sonra, e, pardon yirmi dokuzuncu parametreye girdiğiniz değerden sonra on buçuk değerinden sonra akü geriliminiz eğer on buçuğa düştüyse artık inverter çıkışını kapatır. O iki yüz yirmi volt gerilimi keser. Akü, e, boş der. Size, e, uyarı verir. sıfır dört uyarısını verir. Sonrasında cihazı kapatır. Yeniden şarj edebilene kadar. Dediğim gibi eğer sıfır beşi U S E, yani user olarak ayarladıysanız yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi dokuzuncu yani bunlar üç parametre zaten arka arkaya, yirmi dokuzuncu parametrelerden kendi akünüze göre seçim yapabilirsiniz. Şimdi ben, e, akü tipimi jel akü kullanacağım için mesela A G M'de tutmak istiyorum. E, çok hassas ayarlar yapmak da istemiyorum. Ne yaptım? sıfır beşe geldim. Enter'a bastım. A G M'ye geldim. Enter'a bir kez daha bastım. Artık jel A G M grubu için, e, önerilen şekilde.
Bu satın alınınca, aboneliğin açılınca ne veriliyor bilmiyorum yani.
Bu videomuz da bu kadardı. E, akü tipinizi, e, ne olursa olsun seçmenizi öneririm. E, zaten akü tipi, e, cihaz üzerinde fabrika çıkışı varsayılan olarak A G M olarak geliyor. A G M, e, sizin jel akünüz için, e, yaklaşık değerleri verir. E, uzun vadede kullanımda da, e, sorunla karşılaşma ihtimaliniz düşük olur. Ama F L D yani sulu ayarında falan kullanmanızı istemem. Eğer tabii ki, e, ilgiliyseniz user, e, seçeneğini seçip siz belirleyecekseniz eğer, e, akünüze göre tabii ki daha sağlıklı olacaktır.